Olmaz denilen altıncı ayı geride bıraktık. Ee, burada e, hani fiziksel ya da dijital başka performanslar düşünüyor musunuz? Ya da ilerleyen süreçte nasıl üretimler yapmayı hedefliyorsunuz? Ee, bunu merak ettik.
Ya bizim yaptığımız iş çok kursağımızda kaldı. İşte e, Nisan'da bir araya geldik. İşte bir Mayıs, sonra on sekiz Mayıs mıydı kaydı yaptığımız son. Dön- dönem sonu, dönem sonunun getirdiği yorgunluk, hem işte işlerimiz, güçlerimiz. Yani sonuçta biz de yani müzikle ilgileniyoruz ama müzik birinci ilgi alanımız değil. Yani Alaz mesela yirmi senedir hayatını ona göre düzenlemiş. Profesyonel bir müzisyen. Ee, yeni teklisi çıktı yani daha geçen ay e, teklisi çıktı. Yani bütün hayatını ona göre kurgulamış birisi. Biz bu açıdan biraz beceriksizizdir. Yani işimiz, gücümüz, e, yani Feyzi Hoca'nın bambaşka bir, yani bizim hiç bazen unuttuğumuz bir e, me- mesleği var yani okulda biz onu işte hocamız hocamız diyoruz ama e, bunun başka bir mesleği var. Tolga'nın e, özellikle aşı meselesiyle ilgili meşguliyetleri var. Özcan yani freelance çalışan birisi. E, piyasaya inanılmaz şekilde e, üretim yapan birisi ve yani gecesi gündüzü yok gibi. E, o yüzden biraz kursağımızda kaldı. Dönem sonu işte biraz da dağıldık. Özcan Almanya'da sanıyorum, yanlış bilmiyorsam şu anda.
Doğru.
Ben şehir dışındayım. Alaz e, bir takım sağlık problemleriyle uğraşıyor ailesinde. Yani biz açıkçası şöyle, yani biz çok istiyoruz. E, mümkün olursa Ağustos, belki Eylül işte okula yavaş yavaş dönerken bir araya gelmeyi ama yani şunu itiraf etmem lazım. Evet, biz sürekli haberleşiyoruz, yazışıyoruz falan da sizin sayenizde bugün yüz yüze görüşebildik. Ka- kaç hafta sonra yani bir araya gelebildik. Ee, yani umarız olur. Ee, ama şöyle bir proje olarak da düşünebiliriz bunu. Yani Bulu'suzluk Özlemi bu direnişin orkestrası olarak kalır. İsimler değişebilir. Yani gitarist değişir, davulcu değişir, basçı değişir. Ama işte bir e, öğretim e, kadrosundan birisi gelip o enstrümanı alır ve yoluna devam eder. Yani sonuçta şimdi neydi grubun ismi? Grateful Dead de yani e, otuz yıl boyunca, kırk yıl boyunca elli farklı e, üyeyle çalışmıştır böyle, yanlış bilmiyorsam. Böyle kazalar geçiyor başından, işte birisini kaybediyorlar, bir şeyler bir şeyler. Ya belki biz de öyle bir grup oluruz. Yani Bulu'suzluk Özlemi yaşar. Ta ki bulutsuz günlere kadar ve ondan sonra bir işte festivalle e, taçlandırır ama isimler değişebilir. Bu böyle biraz çok hızlı bir şekilde bir araya gelmiş bir gruptu ama çok iyi bir enerjisi vardı. Ama bundan sonra belki başkaları devam eder.
Ee,
Hani ben zaten aslında en başından beri onu olsun istiyorum. Öyle bir şey benim aklımdaki Bulu'suzluk Özlemi. Yakın zamanda aslında hatta birkaç başka hocamızdan da şey teklifleri de geldi yani ya işte şu, şu şarkıyı ben çok seviyorum, ben gelsem bir, bir, bir şarkılık bunu söylesem, solist olsam, siz çalsanız arkamda falan gibi. Öyle, öyle projeler de olabilir yani. Ya da işte enstrümanların birkaçı değişti belki falan. Mesela bir şarkıda saz gerekebilir. Saz çalan birisi katılır o şarkı için falan.
Aynen. Tamam. Radyo Boğaziçi'nden biz onur ödülü aldık ve e, otuz Mayıs'ta biraz önce bahsettiğimiz o etkinlikte şeyde, yani bizim de videomuzun çıktığı şeyde Alaz e, solo bir performans da sergilemişti ve orada sergili performans bir kendi bir beste yapmış, bir e, adı da Bulu, Bulu'suzluk Özlemi.
Kara bir bulut çökmüş okulumun üstüne. Hocası öğrencisi mezun el ele vermiş.
E, bir blues parça yapmıştı, orada seslendirmişti. Biz onu grupça çaldık şeyde, Radyo Boğaziçi'nin ödüllerinde yaklaşık bir ay önce, en son sanırım grup olarak bir, bir araya geldiğimiz son şey o oldu. Ee, orada çaldık, bunu videosunu falan çektiler, sonra yayınlayacaklardı bu. El Pueblo'yu yaptığımız gün aslında Esterabim'de kaydetmiştik. Ee, ama bunu tekrar daha iyi nasıl yaparız diye şey yaptık, e, düşündük. Nasıl, o, o da elimizde düşündüğümüz şeylerden biri. Ya bir de şu var yani, e, biz her an bir şey olursa yarın öbür gün sanki uzaktan da olsa biz çok hızlı kurulduğumuz gibi bir şey olursa yine bir, her an bir şey de yapabiliriz gibi bir şey var yani. Ee, gelişmelere göre. O yüzden de çok sürp- sürprizler, her, her türlü sürpriz her an olabilir. Öyle söyleyeyim.
Yani ben uzaktan ayrı ayrı kaydedip birleştirerek yapsak ne kadar iyi olur. Şimdi El Pueblo'da biraz öyle yaptık. Çok memnun kalmadık galiba son tahlilde. Yani ayrı ayrı çalıp sonradan bir araya getirme işinde. O yüzden hani biraz zaman gösterecek. Yazın biraz sessiz geçebilir. Hani. Mesela alternatif mezuniyet konuşuluyor. Oraya belki bir şey neden olmasın yani, öyle bir soran da oldu öğrencilerden. Hani olursa hakikaten öyle bir alternatif mezuniyet olayı. Orası için bir istek gelecek mesela. Onu bir düşünmeye başladık şimdi.
Ee, şimdi Boğaziçi aslında böyle bizim de içinden iki bin on dörtten beri biz kampüsteyiz. Ee, böyle sürekli farklı farklı direnişlere, totalde yekün bir direnişe ev sahipliği yapıyor aslında. Ee, ve her direnişçi de aslında biz be-, belli başlı şarkılarla anar hale gelmişiz. Onu fark ettik. Ya birkaç örnek vereyim mesela. iki bin on bir Starbucks işgali döneminde tutuklanan bir öğrenci arkadaşımız olmuştu. Uyu Deme şarkısını paylaşmışlardı hemen. Ve ODTÜ vesaire gibi diğer üniversitelerde de böyle büyük, geniş çaplı bir kampanyaya evrilmişti o. Ya da bu kayyum değil de iki bin on altıdaki kayyum atamasında yine Boğaziçi'li Müzisyenler ismiyle Fikret Kızıloğlu'nun Süleyman Hep Başbakan şarkısı uyarlanıp işte buradayız, hep buradayız, terk etmedik, buradayız şeklinde söylenmişti ve o dönem biraz onunla anılıyor. E, size şeyi sormak isteriz yani umarız bu kısa, <laughs> kısa sürede, e, Feyzi Hocam dediği gibi romantize etmeden de sormaya <laughs> çalışayım. E, şey, Yani kayyumlar kovulduktan sonra ve dönüp baktığımızda bu direnişi sizce hangi şarkıyla e, anacağız ya da hangi şarkı akıllarımıza gelecek? E, bir bunu sormak isterim. Bir de son sözlerinizi de eklerseniz seviniriz.
For Whom the Bell Tolls gelecek benim aklıma ya. Yani belki biz onu çalarız bir gün. Ben yani lisede çal- çalmıştık biz o şarkıyı. Çok çalması falan çok kolay bir şarkıdır. Sıkı, sıkıcı da bir şarkıdır yani hep aynı riffte gider falan da. Herhalde o ilk günlerden kalma For Whom the Bell Tolls olabilir. Ee,
Genel olarak aslında Melih Bulu'nun lafından da ötürü Metallica diyebiliriz.
evet. Ya bir de Master of Puppets'ı da ben çalıp Instagram'a yüklemiştim mesela adama o lafı ettikten sonra. Ee, kendim şey yapmıştım. Benim için o da belki kişisel olarak e, anlayacağım bir şey olur ama ya bir Mayıs şeyde mesela hocalar arasında çok şeye bıraktı bizim bir Mayıs kaydı. E, onları, onların arasında da an, anılan bir şarkı yani bir Mayıs Marşı diyebilirim. Yani umarım bir an önce buluşuruz ve e, çalışmaya, çalmaya devam ederiz yani. Ama Eylül'de görüşmek üzere diyorum ben buradan sevgili dostlarıma. Tabii de yani Eylül'de bir araya gelip çalışabiliriz umarım.
Ben Beatles'ın Get Back e, parçasını bir e, birkaç kere gündeme geldi. Çalmadık. Onu çalarsak e, o bende ciddi e, bir bu direnişle, yani bu olayla e, özdeşleştireceğim bir şey. Get Back to Where You Once Belonged şeyi. Yani Melih Bulu'ya onun sözlerini de bir birkaç kere böyle bir e, kendi aramızda şey yaptık. Bulu vaza bilmem ne falan diye gidiyor böyle. Böyle bir şey yaparsak çok eğlenceli olur.
Geri bak.
Bence Kayyum ya. Kayyum Şah yani Kayyum Şah bence hatırlanır yani.
Ha? <laughs>
O bir de çünkü isim de enteresan. Ee, mesela içindeki mesaj da güzel falan. Bir de böyle o eğlenceli klip şey görüntüleri falan onunla. Yani şeyi de hani şu Alaz'ın yaptığı Bulu'suzluk Özlemi de belki biraz daha hani toplu çalışımızla bizim gündeme gelebilir. Ee, o da sembolleşebilecek kapasitede bir şarkı. Biraz slow olduğu için belki o kadar rağbet görmeyebilir diye düşünüyorum ama hakikaten güzel bir şarkı. Ama yani dönüp baktığımızda ileride Kayyum Şah'ı hatırlarız gibi geliyor bana o enteresan isimden dolayı. Yani devam edeceğiz. Ben istiyorum çok. Hani her şey değişir, bu grubun davulcusu değişmez. <laughs> Ya da yanına bir iki bir şey eklenir, perküsyona geçerim ben falan falan ama ben devam ediyorum. Zaten çok da vurmalılara heves pek kimse yok piyasada.
Direniş hangi parçayla hatırlanır sorusu aslında ben, Çok farklı şeyler var ama sanırım işte Alaz'ın parçasını çok sevilmiş ama o çok fazla şimdi bizim çaldığımız versiyon çıkmadı işte o şeyden dolayı. Çıktıktan sonra belki insanlar onu çok sevecekler. Çünkü Alaz performans yaptığı zaman o şeyde bizim hocalar arasında bayağı bir insan grup içinde sevdiğini ve mesajlar attığını hatırlıyorum.
Bulu'suzluk özlemi sardı kalbimi yine. Güney meydan inlesin, cümle alemin nesli.
Ben de Tolga ve Taylan gibi biraz hani artık kaçınılmaz bir şekilde Metallica olacak gibi geliyor ve Metallica içinde bir tane seçeceksek de Master of Puppets olacak gibi geliyor ama e, son söz olarak da yani bu grubun e, özgürlükçü e, ve paylaşımcı ve birbirine izin verici e, hali herkese ilham versin diyorum. Çünkü e, kurulduğu günden beri herkesin istediğini rahatça yaptığı, kimsenin kimseye gönül koymadığı, sadece birlikte müzik paylaşmak için konuştuğumuz, yazıştığımız bir grup. Zaten hep bir araya geldiğimizde yüzler gülüyor işte şu anda olduğu gibi. O yüzden e, son söz olarak bunu söyleyip fotoğraf çekebiliriz hazır gülümserken.
<laughs> Harika.